Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte basketbool potası almış. Nasılmış bakalım bir görelim. Açıyorum. Basket.
Evet, girdi basket. Hadi bakalım. Hadi. Evet, basketbolcu Hüseyin Efe. Evet, basket. Hadi bakalım. Oradan değil ama. Oradan olmaz. Hadi. 1, 2, 3. Olmadı.
Olmadı.
Hadi 1, 2, 3. Olmadı. Bir kere ben atabilir miyim buradan?
Oradan girmez ben.
Bir deneyelim mi?
Bence girmez.
Hadi bakalım deneyelim. 1, 2. Hadi be, Hüseyin Efe giriyordu.
Bakalım belki değildir.
Bir daha ben atayım, bir deneyeyim.
Bir daha
Hadi bakalım gel. O hadi be. Az daha giriyordu Hüseyin Efe. Hadi. O Hüseyin Efe potayı indirdin aşağıya. Gel buraya, bekle. Arkadaşlar bekleyin, pota kırıldı.
Bırakın. Söyle.
Başlattın mı?
Başlattım söyle.
Evet arkadaşlar. Hüseyin Efe basketbol potası aldık. Ev içi. Hüseyin Efe az önce gördüğünüz gibi bir attı. Potayı indirdi aşağıya. Şu anda potayı tamir etmeye çalışıyoruz. Hüseyin Efe, sen ne diyorsun bu işe babacığım?
Bence bu basketbool topası yapılmayacak diyorum.
Bakalım diyorum ben de.
Arkadaşlar bu çok zor olacak herhalde.
Evet. Arkadaşlar Hüseyin Efe potayı indirdi aşağıya.
Nasıl indirdim ama?
Kamerayı düzeltsene bana doğru.
Nasıl indirdim arkadaşlar ama?
Çok hızlı attı. Basket. Tam basket olacaktı. Hüseyin Efe indirdi aşağıya.
Baba dur. Hadi bakalım başlayalım.
Evet arkadaşlar, potamızı yaptık ama öyle yakından değil Hüseyin Efe. Öyle yakından olmaz. Geri geleceksin. Evet bak, gördün mü? Evet. Birazcık daha.
Buradan biraz.
Evet. Evet. Hadi bakalım bir daha. Bir. Azıcık geri gel. Bak. Buradan rahatça atabiliyorsun. Gördün mü? Evet. Alıştırma turumuzu burada yapalım Hüseyin Efe. Böyle elini alışsın burada yerdeyken. Tamam mı? Elini alıştı mı onu yukarı takalım gene.
Evet, basket. Evet, bir basket daha. Bir basket daha. Bak elin alıştı. Şimdi birazcık geri gel şimdi. Çok azıcık geri gel. Şimdi oradan atmaya başla. Heh. Böyle bir tık bir tık bir tık bir tık geri doğru gel böyle yavaş yavaş. Olmadı. Bir... Wow, alıştın iyice Hüseyin Efe. Evet. Hadi bakalım. Evet. Evet, bir kademe bir kademe geriye. Şimdi bir daha. Oo, bu çok hızlı attım. Bu olmaz bence. Hadi. Evet. Bak geriden de atıyorsun, gördün mü?
Yes!
Yavaş yavaş bu işler. Birden olmaz. Alıştıra alıştıra. Antrenman yapmak lazım. Şimdi arkadaşlar ne diyeceksin?
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Başka?
Like atmayı da unutmayın.
Başka? Evet arkadaşlar.
Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Bir de abone olmayı unutmayın değil mi?
Ve abone olmayı unutmayın.
O zaman
Bir de hemen like tuşuna gelin, atın like. Yani yapıştırın beğenini.
evet arkadaşlar. Yapıştırın like'ları bize. Hadi bakalım.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Peki bırak. Evet arkadaşlar merhabalar. Hüseyin Efe ile ikinci oyunumuza geçtik. Gördüğünüz gibi kumandalı arabası var. Geri gel babacığım. Geri gel. Kameranın önüne getir bakayım arabayı bir. Birazcık daha geri gel. Dur. Şimdi kameraya doğru gel birazcık. Dur. Çok geldin. Geri git. Bekle. Azıcık daha geri gel. Tamam. Bekledim. Arabayı bir görsünler bir. Evet arkadaşlar, arabayı gördüğünüz gibi mavi spor arabası var. Hüseyin Efe'nin, tamam mı arkadaşlar?
Çarptım.
Çok güçlü bir araba gördüğünüz üzere. Bu araba arkadaşlar küçük olduğuna bakmayın. Hüseyin Efe bunu çok güzel sürüyor. Ve çok güçlü. Şöyle gösterelim size arkadaşlar. Değil mi? Gel babacığım sen de gel. Gaza basma oğlum bir. Arkadaşlar bakın burada bunun pili var. Gördüğünüz gibi tek pilli. Şöyle şuradan sökülüyor. Şarja bağlıyoruz biz bunu buradan söküp de. 3.7 volt. Tek pilli olmasına rağmen arkadaşlar çok ciddi anlamda güçlü. Bakın şuradan şöyle göstereyim size. Yani normal bir arabalar halıda zor gider. Bu araba halıda zıplıyor resmen. Koşturuyor. Hele bir videosu var bu arabanın. Resmen sıfır çiziyor. Bakın arkadaşlar önüne ne gelse kaktırıyor. Hüseyin Bey, sen ne demek istersin arabayla ilgili babacığım?
Ben araba çok hızlı gidiyorum tahminindeyim.
Evet.
Böyle her yere çarpıyor. Arabanın Önüne anten gibi bir şey yaptıralım diye düşünüyorum.
Bence de. Arkadaşlar Hüseyin Efe gaza basma bir. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada ön tamponundaki şu hasarlar, şunlar biz arabayı çarpma sonucu oluşan hasarlar bunlar. Çünkü araba gerçekten çok güçlü. Zapt olmuyor değil mi oğlum? Bakın Hüseyin Efe'yi çarptı bir araba. Bakın. Bir de araba arkadaşlar, bir de arabanın ışığı var. Ha, ışığını gösterelim mi Hüseyin Efe?
Dur, dur şurada.
Bak ben, hayır öyle değil. Öyle değil.
Dur.
Tamam. Sen şimdi arkadaşlar gördün mü, araba şaha kalktı. Sen şimdi kapıya git. Işığı söndür. Arabayı koy oraya karşıya. Arabayı karşıya koy. Heh. Gel şimdi. Işığımızı kapatalım. Heh. Sür şimdi. Şimdi bak bir dakika dur. Arabayı ön şu karşıya götür. Bana doğru çevir önünü. Heh. Şimdi bekle dur. Kapattım. Gel bana doğru. Ha, kaldı orada.
Ben çıkardım.
Gel. Gel bana doğru. Arkadaşlar ufak bir kaza oldu. Gördüğünüz gibi arabanın ışıkları gayet güzel. Hüseyin Efe, araba nasıl kötü atıyor bir göstersene be. Hadi.
Dur, önce
Evet arkadaşlar şimdi araba arka tarafı göt atıyor. Dur burada olmadı, bekle. Şu karşıda göster. Geri gel. Dur. Gaza basma. Gaza basma. Bekle. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi şurada geçerken arkasına <laughs> Hadi bir daha. Hadi arkadaşlar bir daha gösterelim. Ama çarpmadan koy. Evet. Evet arkadaşlar şimdi bir daha gösteriyoruz. Görüyorsunuz yani. Düz yerden halıya çıktığında bile gitmek için araba can atıyor. Evet.
arabayı park edebiliyor muyum?
Hadi park et bakalım. Evet arkadaşlar işte arabayı park etti.
Park edemedim mi?
Evet. Nereye park edeceksin babacığım?
Şuraya.
Hadi park et bakalım. Bence güzel oldu. Hadi gel kumandasını gösterelim arkadaşlara.
Şöyle kumandamız var.
Hadi. Nereye bastığın zaman nereye gidiyor? Hangisine basınca hangi tuşla geri geliyor?
Geri geliyor. Şuna.
Hangisi ileri gidiyor? Onu ileri kalktırınca mı?
Evet.
Direksiyon hangisi?
Şu.
Arkadaşlar şurada kumandada bir tane ışık var. Bu ışık arabanın hareket ettiğini anlıyoruz orada.
Hadi o zaman bu videomuzu da burada kapatalım.
Arkadaşlar yapıştırın beğenilere.
Evet arkadaşlar, yapıştırın beğenmeleri. Like'ları yapıştırın.
Arkadaşlar durun bir dakika, bir dakika.
Heh.
Şöyle bir bu var.
Evet arkadaşlar.
Adamı
Arabayı kırıyorduk şimdi. Az daha araba kırılıyordu. Üstüme düştü çünkü. Ama araba sağlam çıktı. Hala iyi. Durumu iyi yani.
bizim yok.
Çıtır hasarlı. Çıtır hasarlı arkadaşlar. Çarpma.
Arkadaşlar şöyle bir pilimiz var.
Evet.
Nasıl açılıyor baba?
Şuradan babacığım, şuradan. Ya arkadaşlar bakın burada da bir tuşu var bunun. Bu tuş kapatıyorsunuz.
Şöyle.
Kullanmadığınız zaman bakın tuşa bassak bile çalışmıyor. Kilitliyor. Hem de şarjı bitmiyor. Şarjı daha uzun gidiyor.
Baba nasıl açılıyor?
Şuradan babacığım.
Pedal.
Ama birazcık sert, belki parmağın acıyabilir senin. Ben... Heh.
Şöyle bir pil var.
Evet arkadaşlar, şimdi bir nefes tanıtıyor.
Ne?
Ama onu çıkartma şimdi ya. Çıkartacak mısın? Gösterelim mi arkadaşlar onu da?
Böyle bir yetenekli pilimiz var. Gösterdik size.
Evet arkadaşlar, göstermiş olduğum nefeste pil yerini. Bir şey söyleyeyim mi? Niye kapanmıyor biliyor musun? Bunu düzgün koymadığımız için. Şimdi kapanacak bence.
Hadi.
Tamam, bırak şimdi. Dur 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 dur. Şimdi bastır. Bak tık dedi, kapandı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şuradaki tuşu söyledik mi tam hatırlamıyoruz. Bu koruma tuşu. Hem de bakın bunu kapatıyoruz buradan. Şu üzerine basıyor ama çalışmıyor. Çünkü hem şarjı hızlı bitmesin diye hem de koruma gibi oluyor bu. Gördüğünüz gibi. Şu ön tarafta direksiyon ayarı var. Onu ellemiyoruz.
Arkadaşlar. Bunu açabiliyorum.
Evet, Zeynep açabiliyor.
Böyle açabiliyorum.
Evet, Zeynep açıyor oradan. Gel dur, çıkartalım o zaman. Aç bir daha abi. Aç bir daha, arkadaşlarına gösterelim nasıl sök. Şunu çıkartalım mı gel. Arkadaşlar bakın burada bunun bir mandalı var şurada. Bunu basıyoruz. Pil yok. Piller de bende.
Burada.
Burada bu şekilde arkadaşlar güzel bir gösterelim size.
Ver ben takayım. Ben takayım.
Evet.
Bu iş bende.
Evet, bu iş arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Başlattım oğlum.
Arkadaşlar. Kapatabildim.
Kapattık.
Arkadaşlar. Şimdi şuradan açabiliyorum.
Tamam, açma artık, açma. Kapat.
Burada 5, 8 üzerinden çiziyor.
Evet. Şu azıcık bir geri kaktırıyoruz. Bekle. Heh.
Evet.
Kapanıyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar ben bir bilgisayarda video Çok güldü. Orada pulu varmış. Pulu pulu.
Ne demek o pro?
Böyle mini mini.
Öyle mi? Tamam arkadaşlar.
Baba.
Çarpma. Çok, arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güçlü. Şarjı galiba birazcık azaldı. <coughs> 6 dedi, 6. 6 dediği için gitmiyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize bakın.
Arkadaşlar beğenleri yapıştıralım.
İşte alın. Tamam. Hadi bay bay.
Beğen. Aman beğenelim. Arkadaşlar beğenleri yapıştıralım.
Nasıl söylüyorsun öyle? Güzel olmuyor ki.
Arkadaşlar beğenleri yapıştıralım.
Yapıştırın. Teşekkür ederim arkadaşlar şimdiden.
Dırın dırın dırın.